Hayvan Hakları Federasyonu Malatya İl Temsilcisi Filiz Yenier'in, Malatya'nın Yazıhan ilçesinde bir şahsın köpeğe sopayla eziyet ettiği görüntüleri paylaşması kısa sürede hayvanseverlerin büyük tepkisini çekti. Başkan Yenier, az önce ihbar geldi, sinirden elim ayağım titriyor diyerek paylaştığı videoda köpeklerin eziyetten kaçmak için zaman zaman zincirlerini kırıp defalarca kaçtıklarını da öğrendiğini yazdı. Görüntülerin sosyal medyada kısa sürede yayılması ile birlikte harekete geçen jandarma ekipleri köpeklere eziyet eden şahsı gözaltına aldı. Yabancı uyruklu olduğu öğrenilen şahsın jandarmadaki işlemlerinin ardından sınır dışı edileceği öğrenildi. Konuyla ilgili açıklama yapan Haytap İl Temsilcisi Filiz Yenier, şahsın ilk etapta para cezası kesilerek serbest bırakıldığını belirtti. Daha sonra yeniden jandarma tarafından gözaltına alındığını ve büyük ihtimalle sınır dışı edileceğini söyledi.
Saatlerde saat 11'e doğru Malatya'nın Yazıhan ilçesinden bir ihbar niteliğinde bir video gönderildi tarafıma. Bu videoyu yayınlama gereği duydum. Bunun üzerine şahsın bilgileri tarafıma ulaştırıldı. Afgan uyruklu bir şahıs bir çiftlikte çobanlık yapıyor ve köpek sürekli dayak yediği için bir kilometre ötedeki eve gidip sığınıyor. Oradan tabii dayak ata ata, videolardaki görüntüler de zaten mevcut. Dayak ata ata o çocuğu, o hayvancağızı tekrardan kendi bulunduğu bölüme götürüyor. Tabii bu normal bir vurma şekli değil. Yani bir insan nasıl bu kadar canileşebilir? Bir insan nasıl bu kadar acımasız olabilir? Tüylerimiz diken diken oldu ve biz hayvanseverler olarak gerçekten sabaha kadar uyumadık diyebiliriz.